Leblebilik nohut ıslahı projesinin tarla günü için toplanmış bulunuyoruz.
Amca sigara
Bu projemizin amacı, biliyorsunuz Denizli'de gelişmiş bir leblebi sektörümüz var. Bu sektörün isteklerine uygun, aynı zamanda çiftçilerin ekebileceği nitelikte antraknoz hastalığına dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesiydi. Bu kapsamda bir araya geldik.
Performansı yüksek olan nohutlar bizim yerel çeşitlerimiz vardı. Bu çeşitlerimiz ıslah edilmesi gerekiyordu. Önceden kayboldu. Yani bizim bu Tavas yöresinin, Yeşilova, Burdur Yeşilova bölgesinin, Antalya Elmalı bölgesinin ve en son Burdur, pardon, Uşak'ın da yetişen nohutlar hastalık buldu ve bunlar kayboldu. Şimdi bunları tekrar aynı çeşitlere ıslah edip ve bu üretimi kazandırmamızdı. Biz Denizli Ticaret Borsası olarak işte yönetimiyle, meclisiyle bunu çalıştık. İnşallah bizim leblebiyle uğraşan sektörümüze hayırlı uğurlu olsun deriz. Buradan bütün paydaşlarımıza da teşekkür ederiz. Sonsuz destek verdiler. Bu seviyeye geldi. Yani bizim sürekli söylediğimiz şuydu. Tohumculuk çok önemli. Tohumculuğu mutlaka sadece leblebilik nohut için değil, tüm çeşitler için önemli ama bizim sektörümüz, yani bizim borsanın üyelerimiz bir meslek grubunun bir ihtiyacıydı. Biz de şundan mutluyuz. Bir meslek grubunun ihtiyacını karşılayabilmek için biz katkıda bulunduğumuz için biz borsanın bütün meclisiyle beraber çalıştık. İnşallah bundan bu sektörde faydalanır.